Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Omnitrix'lere bakacağız. Burada bir sürü Omnitrix'imiz var görüyorsanız. Hem de bir sürü Yozgat yarrağı. Yani görebiliyorsanız nasıl diyeyim size. Böyle. O zaman normal hepsini denemeyeceğim. Hepsini denemek için bir bölüme daha ihtiyacımız var. Ondan bazılarını deneyeceğim. Özellikleri olanları deneyeceğim. Mesela bir Ultimate X'ten başlayalım. Ha, güzel gösteriyor. Yani Ultimate Büyük Korku ve Ultimate Büyük Korku. Böyle sadece böyle gösteriyorlar. Buna da bir girelim. Bu sadece Ultimate görünüyor. Normale dönüşemiyor. Ultimate Gri Madde. Ultimate Gri Madde'nin de what? Burada da bir tane ismini unuttuğum bir saat vardı. Bu zombi benim saati zaten biliniyor. Çeviremiyorum lan bunu. Ha. Bu kim lan? Böyle ya, çok da şey yok. Bu var. Bunu hala anlamadım ya. Hayır, basmayacağım. Bu biraz uzun sürüyor. Burada da şakasına gösterilen Argitrix. Argitrix'i bilmeyen var mı? İnşallah yoktur. Ben 10 Omniverse'de yani birinci sezonda çıkan, birinci sezonda bütün benleri topluyorlardı, orada çıkmıştı. Bu Reboot'da var. Ama Reboot'ta özellikli olanı yani. Bu Ben 10.000 yok. Omnikix. Omnikix'in bir özelliği var. Çok güzel ya. Ama Reboot'u nedense seviyorum. Çok uzaylı yok lan. Lan. Oo. Jetrek, Vilgax, Şokaya, Red, Bölgeç, İnsanazor, Su Tankı. Tamam, şimdi kıza dönüşelim. Ve bir kere daha bastığımızda uf, çok güzel değil mi lan? Bir de tamam, bir de Antitrix'e bakalım.
Çeviremiyorum lan bunu ben. Ay, ay yanlışlıkla çakma başı yazmaya dönüştü. Ama bir şey olmaz. Bu ben 10.000'inde ama bunun çok özelliği yok. Ama yani bayağı şey var. Ters gideyim bak. Artiguana, bunun ismini unuttum. Dikto. Göz tip. Kurt adam. İşte öyle. Burada Biometrics var da ne dönüşeceğimizi bilmiyorum. Sadece basıyorsun. Dönüşüyor. Bu da yani başka bir ben saati ama bunda bir değişiklik var. What? Aa, bu filmdeki Ben 10'in bir tane filmi vardı. Onda da bu şey vardı, uzaylı. Ben 10 filmde ona dönüşüyordu ama o mu? Filmi izlemediğim için hatırlamıyorum çok. Dönüşelim. Oh. Niye beyaz oldu bu şimdi? Çok değişik. Burada da onun Omniverse hali var. Uzaylı kovanındaki. Uzaylı X var mıydı lan? <laughs> İsmini unuttum. Neydi bunun adı? Unutacağım. Hatırlayacağım. Aa, neydi lan bunun adı? Dur hatırlayacağım. Ya. Böyle. Böyle. Bir de Ultimatrix'in şey hali var.
Ultimatrix must complete Potis.
Armor alıyor Ultimatrix. Ve bundan ve bunu kullanan Ben 10 bunu kullanınca hep VB'ye dönüşüyor. Başka hiçbir şeye dönüşmedi. Ben de VB'ye dönüşüyorum. Çok güzel. Burada da Yozgat yarra. Yozgat yarra. Bunun ne işe yaradığını hala anlamıyorum. Yaban köpeğine dönüştük. Başka ne gösterebilirim? Tamam, bunu da göstereyim yani. Bir de şu bizim böyle bir şey. Ya bakma ya. Burada bizim Omniverse'deki köpeğin kullandığı saat. Burada Gri Madde'nin doğal avcısı vardı. Bu sanırım. Başka gösterebileceğim. Tamam, Argitrix'i bir daha göstereyim. Nick. Argitrix altını seven biri. Yani elmas kafa buna çok uygun.
Arkadaşlar bir dahaki oyunumuz ise bunun kendimiz yapıyoruz yani. Nasıl göstersem. Yani öyle kendimiz yaptığımız bir şey. Şu. Kendimiz yapıyoruz. Ben hemen bir ona gireyim. Bunda da kendimiz yapacağız. Evet. Aa, bu dönmüyor. Dönmüyor. Döner misin? Dönmüyor, tamam. Öyle yapacağız. Watch name Power Watch olsun. Ya da yok ya. 31 Tricks. 31 Tricks. 31. Ya da şöyle olsun. Anan 31 Tricks. Tricks. Tamam. Ya da yok ya. Arkadaşlar ismini siz söyleyin. Yorumlara yazın. Öyle yapalım. Bu ne? Burada şeyimiz var. Tamam. Tamam, normal. Böyle güzel. Hangisini dönüştük? Bence bu güzel ya. En iyisi bunu seçelim. Bu olsun normal. Bu da demir. Bu da güzel ya, bu olsun bu defa. Düğmeye ne koysak güzel yakışıyor ya. Öyle düğme güzel. Tamam, peki yine bu yapalım ya, böyle güzel. Ya da bu. Bu olsun bu. Çakma Omnitrix. Kolorlar nasıl yapsak? Bunlar siyah yapalım. Böyle kırmızı güzel. Burada ya da Argitrix'in ilk kullandığı saate dönüştürelim zaten. <laughs> Altın saat.
Color 3. Tamam, color işte bu olsun. Light color. Ay, light color da sarı olsun bence. Bence çok güzel oldu. Tam altınlık. Aliens'lar. Bütün alien. Search olmasın ya. Atomics olsun. Başka feedback olsun. Blocks olsun. Fast track almam. Clockwork olsun. Amphibia olsun. NRG olsun. Tek hücre tabii ki de Alien X olacak. Spider Monkey kesinlikle. İnsan olur olsun. Jetray olsun. Krom taşı çok severim olsun. Göz tip olsun. Ekoko olsun. Ekoko deyince aklıma bir şey geliyor da. <laughs> Waybig olsun. İşte klasik. Ekoko mu Dikto mu? Ekoko mu Dikto mu? Dikto mu Ekoko mu? Bence Dikto da olsun, Ekoko da olsun. Kurt adam olsun. Artikuan olsun. Bunun ismini unuttum. Yıldırım Güllü olsun. Gölge Aylak olsun. Şimşek Kız olsun. Dört kol olsun. Yaban köpek olmasın. Ateş topu olsun. Bu olsun. Tamam. Böyle iyi. Başka şok koca ayak da olsun ha. Onu da seçtim. Başka seçebileceğim Search olsun. Vilgax olsun. Gex olsun. Gex. Şok kaya olsun. Güçlü bayağı da. Bölgeç. Bölgeç de olsun. Tamam, Search olsun da Search'ü ne yapacağım ben? Tek kişi Search'le saldıramam ki. Aa, Gravatar koymamışız. Tamam. Gravatar çok severim. Bu olsun ya. Normal Omnitrix gibi. Daha bir şeyimiz kalmadı. Anantrix kalmasın ya. Tamam, şu andaki Anantrix kalsın. İsmini ne koysak? Altın Trix. Altın Trix. Altın Trix. Altın Trix olsun. Save, kaydet. Oo. No no. Kapat. Exit ve bunu deneyelim.
Evet. İstersen kolumuzda da deneyebiliyoruz aslında. Ama kolum da işe yaramıyor nedense. Ben denedim. Uf. Ben Gravatak olmak istiyorum. Gravatak, gravatak, gravatak. Şimdi gravatak gelecek. Hayır, çok koca ayak. Feedback, geri besleme, gravatak. Blocks. Ha. Olduk. Olmadık. Olduk. Olduk, olmadık, aynı şey. Bence en iyisi bunu denemeye devam ya. Bari Kevin'in antitrix'ini de deneyelim. Çok korkunç bir şey. Şuna bak. Atık tankı olalım. Çok değişik ya. Tam reboot'taki yeni şeyden sonraki istiladan sonraki saat. Da yeni şeyler ya da dur ters gidelim. Bölgeç gelecek şimdi. Search geldi, tamam. Waybik mi? Tek hücre. Red Gex. Şokkaya tamam. Red tamam. Bölgeç. İnsana zor. Su tankı. Tamam. Ama dur, tek hücre ne alaka? Tek hücre şeyde geliyordu ya o. Hala anlamadım lan. Red olduk. Deneyebileceğimiz başka tam şeyi de deneyelim. Ve Gwenon'u deneyelim. Bir ben 23'ü deneyelim. Bir de bunu deneyelim. Albedo'nun Ultimatrix'i. Ama bu değil. Eline taktığı. Tam eline. Koluna değil. <coughs> Gwenon'un saati zaten görüyorsunuz. Şuna bak, dört kola bak. Güç yok. Elmas bu gri madde mi lan bu? Elmas kafa. Biraz kötü ama. Ama şunu özelleştirmişler. Kedi şeyi var. Ben 23'ünkini de deneyelim. Of, ben 23'ün güzel aslında ya.
Çok koca ayak. Ben 23'te en sevdiğim karakter Blocks ya. Ben 23'ü Blocks çok kullanıyor. Bir de çok koca ayağı da çok kullanıyor. Arkadaşlar şimdi sizle bu saat yani Ultimatrix ile bu Ultimatrix'i karşılaşacağız. Nasıl mı? Ultimatrix direkt Ultimate hallerine dönüştürüyor. Normal hallerine dönüştürüyor. Mesela Ultimate Echo Echo. Bir de Ultimate Echo Echo'nun bir Ultimate'i daha var. Öyle diyeyim. Ama bunda büyük korkuya dönüş. Bunda sadece bir seviye yükseliyor. Yani farklılar. Madben'in kullandığı saate de bakalım. Madben zaten en çok şeyi kullanıyor şu an durduğumuz. Ve kullanmadığımız başka saat kalmadı. Filmdekileri de kullandık hatta yani. Tamam Yozgat yarrağı kullanalım o zaman. Ya kanka bu ne ya bu ne? Ayakkabı mı terlik mi ne bu? Bir şeye benziyor ama yani. Neye benziyor ne desem. Ya normal karakterler var. Deneyebileceğimiz başka saat kalmadı. Tamam bunu deneyelim bir kere daha.
Ultimatrix must complete Potus Altiaru.
Of, çok güzel saat ya. Hatta bunun bir tane oyunu var. Jack Waving çıkması. Elmas kafa. Clockwork ne alaka? Red mi? Tamam su kanka. Lan NRG. Ben ismini unuttum. NRG. Nasıl? Yanlışlıkla Red'e demiştim. Nick. Ya bu saatteki farklı bir şey yok mu ya?
İnsana zor. İko İko. İko demişken aklıma bir şey geliyor. Galvan bir tane oyunda var. Ama bu sadece, başka bir şey yok. Ama en sevdiğim olay filmdeki Ben 10 saatindeki o canavar. Bir de rengin değişiyor bak. Mor oldu. Bak bütün şeyler mor oldu. Bunu kapat, başka bir şey olalım. Yaban köpeği olmak istiyorum. Gerçekten buna yaban köpeği yok muydu? Vardı ya. Aha varmış. En arkadaymış. En azından yaban köpeği olduk. Omnitrix çok güzeldi. Bayıldım. Omnitrix'e bir daha dönüşeceğim. Tut. Hem de Omnitrix'te güncellemenin şeyi yok ki, DNA'sı. Şok kayanı var. Şok kaya kalırsa çıldırırım. Çok güzel şey gelişimi. Şuna bak ya. Yani en sevdiğim burada Omnitrix oldu. Ultimatrix de güzel de Omnitrix daha farklı. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ne diyebilirim? Bu kadardı videomuz. Herkese iyi günler. Tam da Argitrix, çakma Argitrix'imiz. Ama denemek istiyorum ya. Ama böyle kalsın. Lan ne oluyor?